Ve sen?
Ben, ben bu devrin adamı değilim abi.
Anlamadım.
Başka zaman diliminden geliyorum ben. Ben
O ne lan o?
Değil karga. Biz de tanımıyoruz.
bu köyden olsam ne olacak lan? Ha? Bu köyden olsam ne olacak?
Yapmayın.
Hayır ne olacak? Köyden olsam...
Yapmayın. Bari milletin içinde yapmayın ya.
Hayır bu köyden olsam ne olacak abiciğim?
Gidi.
Asfalt ağladı be.
Fırfırı yok, fırfırı yok.
O ne ya?
Düz oyna. Oo peluş.
Pardon canım.
Olamaz böyle bir şey. O L A A Z. Olamaz. Ali Emlak, Kilimcinin oğlu bu ne ya?
Moda deyince ne dersin? Moda deyince hiç kimsem yok, tek geldim çünkü.
Ben götürürüm seni.
Aman mı? <laughs> Zaten götürüyorsun yıllardır. <laughs> Dur.